Dudaklarda şarkımız, tek sevdamız Türkiye. İşte budur farkımız, tek sevdamız Türkiye.
Milletvekillerimiz, ilçe belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız,
Tek sevdamız Türkiye.
değerli Dursunbeyliler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Vatan bizim, can bizim, İzmir bizim, Van bizim, bitmeyen heyecan bizim, tek sevdamız Türkiye.
Aday tanıtım toplantımıza Sayın Hasan Şafak.
Baharıyla, yazıyla, türküsüyle, sazıyla,
Yine bir teşkilat mensubu olan eski İl Gençlik Kolları Başkanımız Hasan Demiraslan.
nazıyla, tek sevdamız Türkiye.
Genel Merkez'de MKYK'da görev almış Meclis Divan Kurulu üyemiz Sayın Kemal Kırcı.
Bu yol kardeşlik yolu, tek sevdamız Türkiye. Rengimiz Anadolu, tek sevdamız Türkiye. Tek sevdamız Türkiye.
7 Haziran'daki seçimlerde 8.
Vatan bizim, can bizim, İzmir bizim, Van bizim, bitmeyen heyecan bizim, tek sevdamız Türkiye.
sıra olan ama bu seferki seçimde 5. sıra olan Balıkesir'in Can Bey'i Mustafa Can Bey.
Baharıyla, yazıyla, türküsüyle, sazıyla, Kürdü Türk'ü Lazıyla, tek sevdamız Türkiye.
3 dönem İl Kadın Kolları Başkanlığımızı yapmış, başarılara imza atmış Hülya Karçı. 7 Haziran'daki seçimlerde 5. sıra adayımızdı. Şimdi 1 Kasım seçimlerinde 4. sıra adayımız olan Kasım Bostan.
Bozkırın nefesiyiz, tek sevdamız Türkiye. Sessizlerin sesiyiz, tek sevdamız Türkiye.
Yaklaşık 4 yıl il başkanlığımızda yardımcılık görevi yaptı.
Vatan bizim, can bizim, İzmir bizim, Van bizim, bitmeyen heyecan bizim, tek sevdamız Türkiye.
1. sıra adayımız Mahmut Poyraz'dı.
Baharıyla, yazıyla.
Arkadaşlarım, milletvekili aday arkadaşlarım, AK Partimize gönül vermiş, inançlı, demokrat, muhafazakar, maneviyatçı, Dursun Bey'imizin güzel insanları, hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Geceniz hayırlı olsun. Evet, bugün sizlerle buluştuk. Elhamdülillah.
Arkadaşlarımın da dediği gibi sabah çok sevinçli bir şekilde yola çıkıyoruz her gün ama bugün çok üzüldük tabii. Bu patlayan bombalar adeta bizim kalbimizde patladı. Evet, hatta programlarımızı iptal edecektik ama dedik hadi biz devam edelim. Arkadaşlarımızla hiç olmazsa bir tanışma toplantıları yapalım. Bugüne kadar bu terör olaylarında şehit verdiğimiz o mübarek şehitlerimizi önce rahmetle, minnetle anıyorum. Bugün de yine masum vatandaşlarımızdan ölenlere Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Şiddeti, terörü de şiddetle lanetliyorum, kınıyorum. Evet değerli kardeşlerim, bu ülke kolay kazanılmadı. Gerçekten bu ülkede çok masumların, gariplerin, dava insanlarının, ecdadımızın yoğun emekleri var.
Hacı Halil Demir Bey'e veriyorum mikrofonu.
Çok değerli milletvekillerim, milletvekili adaylarım, çok değerli eski milletvekili Ali Osman Salih abim, belediye başkanım, belediye meclis üyelerim, il yönetim kurulu üyelerim, il konut kolları başkanım, kadın kolları başkanım ve değerli üyeleri, gençlik kolları başkanım, değerli üyeleri, değerli muhtar arkadaşlarım, AK Parti ailesine yeni katılacak olan çok değerli kardeşlerim, arkadaşlarım, dostlarım, değerli basın mensupları. Bu güzel gecemize katıldığınız için, şeref verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Öncelikli olarak bugün bir terör olayı yaşadık Türkiye'mizde. Terörü lanetliyoruz Dursunbey olarak. Ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, değerli kederli ailelerine de sabırı cemil niyaz ediyoruz. Başsağlığı diliyoruz. Bu toplantımızın öncelikli olarak Balıkesir'imize, Dursun Bey'imize, AK Parti'mize hayırlar getirmesini diliyorum. Hepiniz buraya katıldığınız için, şeref verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum.
Derman bulmaya, binlerce gönül almaya, milletin sesi olmaya. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Lak lak kuyu kazmaya, Büyük oyunu bozmaya, yeniden tarih yazmaya. Söyle var mısın? Söyle var mısın?
Belediye Başkanımız Ramazan Bahçıvan'a veriyorum.
Çok değerli il başkanım, çok değerli milletvekilleri, çok değerli milletvekili adayları, ilçe başkanım, değerli Ali Osman abi, kıymetli Balıkesir'den gelen misafirlerimiz, Dursunbeyli hemşehrilerim, değerli hanım kardeşlerim, ben de sizlere hoş geldiniz diyorum. Geceniz hayırlı olsun diyorum. Gerçekten bugün sizler bizleri onur ettiniz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu akşam tabii bugün olan menfur saldırıdan ötürü coşkumuz biraz düşük, içimizde hüzün var. Ben de ölenlere rahmet diliyorum, ailelerine başsağlığı diliyorum. Değerli milletvekilleri, değerli il başkanım, bildiğiniz gibi Dursunbey ilçemiz kuruluş tarihinden itibaren vefakar, cefakar insanların yaşadığı, her zaman için devletine, milletine, kendine hizmet edene en iyi şekilde vefasını gösterdiği bir yer. Bu da Cumhuriyet tarihinde olsun, siyasi tarihimizde olsun, 2002'den önceki açılan biçimde olsun, her zaman için desteğini en yüksek derecede göstermiştir. Ben de tabii çok zorumuza gitmedi ama Kepsut kardeş ilçemiz Mahmut Başkanıma bu konuda bir cevap vermek istiyorum. Halil Başkanımın verdiği gibi. Yani birinci olmak mesele değil. Kusura bakmayın, birinci kalmak mesele. Evet. Ali abimin de sitayişle bahsettiği gerçekten her biriyle bundan önce irtibatımız olan, tanıştığımız, görüştüğümüz birbirinden değerli 8 tane milletvekili adayımız. Eğer bütün ilçeler Dursunbey gibi görevini yapsa şu anda 8 kardeşimizi de mutlaka biz Ankara'ya göndeririz. İnşallah. Yıllardan beri İl Genel Meclisi Başkanlığı döneminde olsun, ondan sonraki belediye başkanlığımız döneminde olsun, her zaman için kapısına gittiğimiz, her zaman için birlikte seyahat edip Ankara'da bir sürü iş gördüğümüz Mahmut abimiz, Ali abimiz, Kasım abimiz, yıllardır tanıdığımız Hülya kardeşimiz, iki Hasan abimiz, değerli Sema Hanım ve Mustafa Bey kardeşim her biriyle işte bizim içimizden insanlar. Bundan sonra da tabii biz onların kapılarını en iyi şekilde Milli ve yerli, doğru.
Milli ve yerli.
Hiç ithal adayımız yok. Zaten istemiyoruz diye onun söylemiştik. İnşallah bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da projelerimiz hazır ve sürekli proje ekibimiz çalışıyor. Yani bundan önce Kazım abimizle, Ali abimizle bir sürü iş çözdük Ankara'da. Dediğim gibi projelerimiz hazır. Bundan sonra da sizlerin kapılarını en fazla aşındıracak olan, sizlerin en fazla başını ağrıtacak olan Dursunbey Belediyesi. Çünkü ilçemiz Dursunbey'imiz şu anda 111 mahallesiyle 41 bin nüfusu barındıran, bir o kadar da dışarıda nüfusu olan bir ilçe. Tabii insanlar iş, aş derdine buradan göç etmişler ve Balıkesir'imizin en fazla göç veren binde 33'te ilçesi Dursunbey. Bunun sonucunda da Dursunbey'de çok çeşitli sosyal yaralar açıldı. Biz bu sosyal yaraları sosyal devlet anlayışımızla Dursunbey'de çözmek için sevgi evimizle ve diğer sosyal hizmetlerimizle bir şekilde bertaraf etmeye, çözmeye çalışıyoruz. Fakat bizim esas gayemiz Dursunbey'in evladı dışarı gitmesin, Dursunbey'deki evlatlarımız, Dursunbey dışındaki evlatlarımız da gelsinler, burada aile büyükleriyle beraber otursunlar, burada karınlarını doyursunlar. O sebepten bir taraftan sosyal belediyecilik, bir taraftan altyapı, üst yapı hizmetlerini yaparken bir taraftan da Dursunbey'de insanlara nasıl istihdam, aş, iş sağlayabiliriz bunun derdine düştük. Belediyenin görevlerinin arasında mutlaka bunlar da var. Ve elhamdülillah organize sanayinde belli bir aşamaya geldik. Bu hafta aldığımız Ankara'dan Sanayi Bakanlığı'ndan bir telefonla şu anda organize sanayinin ölçümlerine başladık elhamdülillah. Normalde en az 7 yılda halledilecek işleri biz 7 ayda hallettik. Onun için bunda bütün vekillerimizin, il başkanımız dahil herkesin bir emeği var. Bunlardan ötürü de kendilerine huzurlarınızda bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. İnşallah bütün amacımız 2019 yılından önce Dursunbey'de Akbaşlar bölgesindeki sanayi bölgemizde birkaç tane fabrikanın bacasını tüttürmek. Bu konuda da bugüne kadar değerli halkımızın sizlerin bana vermiş olduğu destek için çok teşekkür ediyorum. Bu gecenin hayırlı olmasını 1 Kasım seçimlerinde de inşallah zafere giden yolda hepimize başarılar diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sayın İl Başkanım, çok kıymetli misafirlerimiz, çok kıymetli konuklarımız, bu güzel akşamı, bu güzel konuşmaları biz de partimize olan katılımlarla Alkışlandırmak istiyorum.
Türküsüyle sazıyla, Kürdü Türkü Lazıyla.
Partimize geçişmek isteyen bu katılımları ben size sırasıyla isimlerini okuyacağım. Ve ismini okuduğum arkadaşımı lütfen yanıma rica ediyorum. İlçemizin saygın esnaflarından kıymetli abimiz, kıymetli büyüğümüz Sayın Yaşar Kaya Bey'i huzurlarınıza takdim ediyorum. Güçlü alkışlarınızla gelsin lütfen.
Tek sevdamız Türkiye, tek sevdamız Türkiye. Vatan bizim, can bizim, İzmir bizim, Van bizim, bitmeyen heyecan bizim. Tek sevdamız Türkiye. Baharıyla, yazıyla, türküsüyle, sazıyla, Kürdü Türkü Lazıyla, tek sevdamız Türkiye. Mazlumun nefesiyiz, tek sevdamız Türkiye. Sessizlerin sesiyiz, tek sevdamız Türkiye. Tek sevdamız Türkiye. Vatan bizim, can bizim, İzmir bizim, Van bizim, bitmeyen heyecan bizim, tek sevdamız Türkiye. Baharıyla, yazıyla, türküsüyle, sazıyla, Kürdü Türkü Lazıyla, tek sevdamız Türkiye. Vatan bizim, can bizim, İzmir bizim, Van bizim, bitmeyen heyecan bizim, tek sevdamız. Dudaklarda şarkımız, tek sevdamız Türkiye. İşte budur farkımız, tek sevdamız Türkiye. Tek sevdamız Türkiye. Vatan bizim, can bizim, İzmir bizim, Van bizim, bitmeyen heyecan bizim, tek sevdamız Türkiye. Baharıyla, yazıyla, türküsüyle, sazıyla, Kürdü Türkü Lazıyla, tek sevdamız Türkiye.
Bu yol kardeşlik yolu, tek sevdamız Türkiye. Rengimiz Anadolu, tek sevdamız Türkiye. Tek sevdamız Türkiye. Vatan bizim, can bizim, İzmir bizim, Van bizim, bitmeyen heyecan bizim, tek sevdamız Türkiye. Baharıyla, yazıyla, türküsüyle, sazıyla, Kürdü Türkü Lazıyla, tek sevdamız Türkiye. Mazlumun nefesiyiz, tek sevdamız Türkiye. Sessizlerin sesiyiz, tek sevdamız Türkiye. Tek sevdamız Türkiye. Vatan bizim, can bizim, İzmir bizim, Van bizim, bitmeyen heyecan bizim, tek sevdamız Türkiye. Baharıyla, yazıyla, türküsüyle, sazıyla, Kürdü Türkü Lazıyla, tek sevda. Dudaklarda şarkımız, tek sevdamız Türkiye. İşte budur farkımız, tek sevdamız Türkiye. Tek sevdamız Türkiye. Vatan bizim, can bizim, İzmir bizim, Van bizim, bitmeyen heyecan bizim, tek sevdamız Türkiye. Baharıyla, yazıyla, türküsüyle, sazıyla, Kürdü Türkü Lazıyla, tek sevdamız Türkiye. Bu yol kardeşlik yolu, tek sevdamız Türkiye. Rengimiz Anadolu, tek sevdamız Türkiye. Tek sevdamız Türkiye. Vatan bizim, can bizim, İzmir bizim, Van bizim, bitmeyen heyecan bizim, tek sevdamız Türkiye. Baharıyla, yazıyla, türküsüyle, sazıyla, Kürdü Türkü Lazıyla, tek sevdamız Türkiye.
Mazlumun nefesiyiz, tek sevdamız Türkiye. Sessizlerin sesiyiz, tek sevdamız Türkiye. Tek sevdamız Türkiye. Vatan bizim, can bizim, İzmir bizim, Van bizim, bitmeyen heyecan bizim, tek sevdamız Türkiye. Baharıyla, yazıyla, türküsüyle, sazıyla, Kürdü Türkü Lazıyla, tek sevdamız Türkiye. Vatan bizim, can bizim, İzmir bizim, Van bizim, bitmeyen heyecan bizim, tek sevdamız Türkiye. Tek sevdamız Türkiye. Dudaklarda şarkımız, tek sevdamız Türkiye. İşte budur farkımız, tek sevdamız Türkiye. Tek sevdamız Türkiye. Vatan bizim, can bizim, İzmir bizim, Van bizim, bitmeyen heyecan bizim.